Nerede?
Dört, iki.
Nerede kaldı ya? Geldi bana. Eşek herif.
Ne haber lan?
He? Başka hangisi var?
on üç var.
On üç var.
On üçü de bulmaz bu.
Bunu ver.
He?
Bunu kaç?
Var on dört ya, on iki.
On dört.
On iki var mı?
Yok. Altı var.
Biri budur ha. On üç budur ha.
Bir, biri o. Biri o.
Biri bu ha.
Al Ziya.
Tut Ziya.
Hı.
Hele aç. Şey yap, o diğeri. O siyahtır. O nerede şerefsiz? Bu olabilir ha. Bu kırk altıdır ya.
kırk altı. Bak köşeye bak.
He?
Orada yok.
Köşe en köşe en. Arka bak. Aa o yirmi beş.
Yok, burada biri yatıyor, bu kölenin. Bunlar bugün ayakta duramıyor.
Emzirmeye çalışıyoruz.
Tövbe tövbe. Yok, bu ne karıştırdı her tarafı ya. Dur seninkini en son.
Diyor almıyor. Kaçıyor.
Ya alıyor alıyor, keçiler vuruyor. Keçiler korkuyor. Ya da ya yorulmuşlar, kalkmıyorlar ha. Her gün sıkı mı öyle? Ben daha görmedim gidik orada yatmış. He?
Yatıyorlar he.
Yarın yarın.